Arkadaşlar Nurettin'e gönderdik. Ona bir eşek şakası yapacağız. Nasılsınız?
Evet arkadaşlar.
Nasıl? İyi mi?
Nurettin'i bakkala gönderdik. Şimdiden kapıdan girişte korkutacağız ve sabırla bekliyoruz.
Ben nerede duracağım? Nerede duracağım?
Anahtar aldı mı? Almamış. Sen kapıyı aç, sonra gözük.
Açacağım, ben açacağım.
Ya da söyle açsın o direkt sen, sen onu karşıla. Söyle kapının ardında dur. <clears throat> Uy be korkunç. Düzelt maskeni çabuk. Ya gelirse? Uy, şş, ben bile tırsıyorum seni. Yukarı çıkar biraz.
Ben gözlüğü çıkarttım ben.
Bak işte. Ha şimdi daha iyi oldu. Kaldır yukarı. Söyle kapının ardına saklan, seni görmesin.
İyi mi lan? Anam. Bu ne lan?
Kızım saf mısın sen? Biz içerideyik.
Nasıl göreyim kızım içeridekini? Ya da şöyle yap bak. Ben buradan mı çıkayım?
Beni göreceği için senin direkt çıkman daha mantıklı.
Kameranın onu görmesi lazım. Şöyle yap.
O zaman sen oradan çık, ben buradan çekeyim.
Sen oradan aç, ben direkt gireyim kızım.
Ama Nurettin'i görmem için benim orada olmam lazım.
Geç böyle. Görüyor musun?
Bilmem ki buradan rahat alamam herhalde. Nurettin'i görmem ya da ben buraya gel.
Oraya geç.
Şu tahtayı. Işığı yakma. Tahtayı kapıya daya.
Kapıyı çalmayın da açma. Bekle. Ondan sonra aç. Ben şuradan çıkayım. Aa böyle iyi oldu.
Tamam. Sen kapıyı açar açmaz çık karşısına. Tamam.
Tamam.
Pek çirkin oldum. <laughs>
Bekle. <laughs> Sensin çirkin. Gelir kapıyı ne dinler.
Olabilir. Yanında dur, kenarda hemen çık.
Şöyle yapacağım işte, kapıdan gireceğim.
Söyle sen de kapının arkasında durarak aç kapıyı.
Ha, böyle.
Evet. Arkadaşlar umarım planımız tutar bu sefer. Nurettin'e eşek şakası.
Acayip bir şey bu lan.
Geçen seferki yaptığımız şaka tutmamıştı. Bu sefer umut ediyoruz tutacak. <laughs> Bu da benim çılgın kocam. Gece rüyama girecek. Tamam. Tamam. Nerede kaldı?
Ne bileyim ben akıllı. Yani iyi. Ben kendimden vuruyorum.
Nerede lan bu köpek? Kapının ağzına bizi mi dinliyor lan yoksa?
Yok ya, yapmaz öyle şey. Murat. Murat hadi.
Düzgün açsana bak. Nerede lan? Eşi olacak kapıda dinledim lan ben. <laughs>
Bilmiyorum.
Aleykümselam diyor adam lan.
Abi soda içeyim mi? <laughs>
İçmeyeyim lan. Dedene.
Ya öf ya, hiçbir planımız sökmüyor.
Lan ağzına tükürüp seni zıplatacağım. Ne oluyor? Başlayacağım senin oğlanına ha.
Hep senin yüzünden planlarımı bozuyorsun.
Ne benim yüzümden de anam.
Sana birden çık karşısına dedim.
Niye korkmuyorsun lan?
Soda, soda var içeyim mi?
İçmiyorum soda falan. İki paket soda almış. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha gelelim de.
Hep başarısız geliyor.
Bana mı yapacağınız?
Evet sana.
Dinledin mi lan sen?
Yo dinlemedim.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi dinlemedim.
Lan.
Sen birden çıkacaktın. Ben biliyorum oğlumun huyunu.
Lan birden çıktım lan.
Demin benden boş yere korktu.
Allah Allah.
Vay ama aklıma gelmedi de şeyden korktum ha. Binada var ya bir tane böyle acayip. Vakası karşıma çıkacak diye çok korktum aşağıda ya.
<laughs> İşte beni dinlese.
Neyi dinlesin?
Neyse. Yine bir başarısızlık. Üçüncüye yapacağım. Ben yapacağım bu sefer.
Allah Allah. Hep kızın yüzünden gitmiş arkaya saklanıyor iyice.
Pışı.
Allah Allah.
Suç kızın.
Suç, suç senin. Direkt çıkacaktın kapıyı açar açmaz. Nasıl korkacaktı?
Tak lan. O hiç gözükmüyor mu lan? Tak lan şunu.
Gözlüğü çıkarmam lazım.
Tak bakayım.
Abimin gözleri yok.
Yirmi canına değil. <laughs> Anana yapacaksın arkadaşlar. Hoşça kalın. Olmadı. Bir daha deneyeceğiz.
Bizim oğlan uyanıklaştı.
Ağzı var mı? Var.
Yutmuyor şakalarımızı.